Herkese merhabalar. Alev'le Mutfak Aşkına, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine harika bir lezzetle karşınızdayım. Katları tek tek sayılan, çıtır çıtır, üstelik çok da pratik midye baklava tarifim var. Hazır bayramda yaklaşmışken bu güzel lezzeti mutlaka deneyin diyorum. Ve sizleri daha fazla bekletmiyorum. Nasıl yapmışım? Gelin hep beraber başlayalım. Tarifimize ilk olarak şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. Tencereme üç su bardağı suyu alıyorum. Üzerine üç su bardağı toz şeker. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Bir dilim limonun suyunu sıkıyorum. Limonu da içerisine bırakıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısacağım ve yirmi dakika boyunca şerbetimi kaynamaya bırakacağım. İlk olarak tahta kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kaşığı içerisinden çıkarıyorum ve şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Baklavamızın çıtır çıtır olması için şerbetimizin kıvamlı olması önemli. Bu aşamada şerbetim kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum ve yirmi dakika boyunca kaynatıyorum. Şerbetimi yirmi dakika boyunca kaynattım. Ocağın altını kapatıyorum ve şerbetimi soğuması için kenara alıyorum. Şu an şerbetim biraz kıvamlı. Soğuduğu zaman çok daha kıvamlı bir şerbet olacak. Şerbetim kenarda soğurken ben de hamurumu hazırlayacağım. Yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. bir adet yumurta, iki yemek kaşığı dolusu yoğurt, bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde kabartma tozunu ekliyorum. bir fiske tuz ve bir çay bardağından iki parmak eksik nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır hiç fark etmez. Hangisi elinizin altında varsa onu kullanabilirsiniz. İlk olarak bütün bu malzemeleri spatulamla karıştırıyorum. Sonrasında da yavaş yavaş unumu ekleyerek yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağım. Tarifte kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi unumu ekliyorum.
Unun büyük bir kısmını ekledim ve spatulamla karıştırıyorum. Bu tarifte toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Sizler ununuzu eklerken hepsini birden eklemeyin. Yavaş yavaş ekleyin. Çünkü kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık gösterebilir. Sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Sert bir hamur olmasın, olabildiğince yumuşak güzel bir hamur olsun. Biraz daha un ilavesi yaparak spatulayı içerisinden çıkarıyoruz. Onu kenara alıyoruz. Şimdi elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Çok kısa süre elimle yoğuracağım hamur toparlanana kadar. Toparlandıktan sonra her zaman olduğu gibi hamurumu tezgaha alarak güzelce özleşene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru elimle toparladıktan sonra tezgaha biraz un serperek hamurumu tezgaha alıyorum ve yaklaşık iki dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Zaten hamurun kıvamı o kadar güzel ki birden toplanacak ve sizleri asla yormayacak. Hamurumu yaklaşık iki dakika boyunca güzelce yoğurdum ve pamuk gibi oldu gördüğünüz gibi. Hamurun kıvamını yumuşak tutmaya özen gösterin lütfen. Bu sayede açarken sizleri zorlamayacak ve çok kolay bir şekilde açılacak. Hamuru ilk olarak ikiye kesiyorum. Sonrasında da her bir hamurdan beşer tane beze elde ediyoruz. Toplamda on tane beze yapacağız. Hamurları alırken eşit almaya özen gösterin. Tamamını yuvarlıyoruz ve tepsiye yerleştiriyoruz. Beze yaptıktan sonra yaklaşık bir yarım saat boyunca dinlendireceğiz. Sonrasında da hemen baklavamızı yapmaya başlayacağız. Daha fazla dinlendirme, bekletme aşamaları yok. Hamurların tamamını yuvarlayarak tepsiye alıyorum. Ve şimdi tepsiyi temiz bir poşetin içerisine geçiriyorum. Kesinlikle hava almaması gerekiyor. Baklava hamuru nemi sever, sıcağı sever. O yüzden bu şekilde hava almayacak şekilde poşete koyuyorum. Bezelerim yaklaşık yarım saat boyunca dinlendi ve kendilerini saldılar. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Açılmaya hazırlar. Tezgaha biraz nişasta alarak parmak uçlarımla hamuru biraz açıyorum. Dediğim gibi tarifte kullandığınız nişasta buğday ya da mısır olabilir, hiç fark etmez. Bezeleri yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyoruz. on tane bezemizi açacağız. Aralarına nişasta serperek üst üste koyacağız. Şimdi ikinci bezemi açıyorum. Aynı şekilde tezgaha biraz nişasta alıyorum. Çok fazla aşırı nişasta kullanmanıza gerek yok. Merdaneniz yapışmasın ve tezgaha yapışmasın yeter.
Videoda elimden geldiğince bütün püf noktaları vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an hemen dönüş sağlayacağım. İkinci hamurumu da açtım. Şimdi ilk açmış olduğum hamurun üzerine biraz nişasta serperek her yerine gelmesini sağlıyorum. Hamurun her yerine nişasta sürdükten sonra ikinci açmış olduğum yufkayı üzerine kapatıyorum. Yine aynı şekilde üzerine nişasta serpiyorum. Bu aşamada da çok aşırı nişasta kullanmanıza gerek yok. Hamuru açtığınızda zaten nişastayı hamur yiyecektir. Çok aşırı nişasta koymanız halinde baklavanızın şekli pişme esnasında bozulacaktır. Ona dikkat edin lütfen. Şimdi diğer bezelerimi de açıp üst üste koymaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı zaten o kadar güzel, o kadar yumuşak ki merdaneyi dokundurduğunuz an kolaylıkla açılacak. dokuz tane hamuru açtım. Aralarına nişasta serperek üst üste koydum. Bu da onuncu hamurumuz. Yalnız bu hamuru açarken nişasta serpmeyeceğiz üstüne. Gördüğünüz gibi açarken dahi nişasta kullanmıyorum. Son açmış olduğum hamuru da üzerine kapatarak her yerini düzeltiyorum. Parmak uçlarımla biraz bastırarak hamuru genişletiyorum. Bu arada masadaki fazla nişastaları alıyoruz. Bu aşamadan sonra daha fazla nişasta koymayacağız ve kullanmayacağız. Fazla nişastaları kenara aldıktan sonra hamuru ters çeviriyorum. Arada bir ters düz ederek açmaya devam ediyorum. Merdane ile birden bastırmıyorum ki aralarındaki nişasta fırlamasın. İlk olarak parmak uçlarımla bastırarak hamuru açıyorum. Sonrasında merdane ile hamuru büyütüyorum. Hamuru açma esnasında en alttaki ve en üstteki hamur yerinden çıkabilir. Tekrar yerine koyarak hamuru açmaya devam edin lütfen. Hamuru açarken birden hunharca açmayın. Bu şekilde nazik dokunuşlarla merdanenizi ileri geri hareketlerle hamurunuzu açın. Hem daha eşit açacaksınız hem de bu arada yufkaları kaydırmamış olacaksınız. Arada bir ters düz çevirerek yufkalarımı açmaya devam ediyorum.
Bu arada en üstte nişasta koymamamızın nedeni hamuru rulo yaparken hamurun birbirine yapışması. Oraya da nişasta serpmemiz halinde hamuru rulo yaptıktan sonra dilimlediğimizde katları birbirinden ayrılacaktır ve pişme esnasında şekilleri bozulacaktır. Hamuru yaklaşık kırk santim çapında açtım ve yufkaların inceliğini görüyorsunuz ve aralarında kesinlikle fazla nişasta yok. Hamur nişastayı gayet güzel emdi ve incecik tül gibi artık baklava yufkamız hazır. Şimdi hamuru rulo yapma zamanı. Bir uçtan diğer uca kadar çok sıkı olacak şekilde rulo yapıyoruz. Rulo yaparken kenarlarından da iyice bastırın. Boşluk olmasın. Ne kadar sıkı sararsanız baklavanız o kadar çıtır olacak ve şekli çok daha düzgün olacak. Çok geniş yapmanız halinde pişerken şekilleri bozulacaktır. Gördüğünüz gibi üzerine bastırarak hamurumu çok güzel bir şekilde rulo yapıyorum. Ve artık dilimlenmek için hazırlar. İlk olarak ortadan ikiye kesiyorum ve şimdi sizlere ara katlarını yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi katları gayet güzel, belirgin. Şimdi bir parmak kalınlığında olacak şekilde hamurumuzu kesiyoruz. Bıçakla keserken de keskin bir bıçak kullanmanızı tavsiye ederim. Çok fazla hırpalamadan direkt üstüne bastırın ve dikey olacak şekilde hamurunuzu kesin. Ve artık baklavamızı yapmaya başlayabiliriz. Kesmiş olduğum dilimi ilk olarak parmak uçlarımla biraz bastırarak açıyorum. Sonrasında merdane ile çok fazla üzerine bastırmadan açıyorum. Hamuru merdane ile açtıktan sonra şimdi üzerine ceviz koyuyorum. Cevizi koyarken de biraz bol koymanızı tavsiye ederim. Ve şimdi hamurumuzu kapatıyoruz. Üzerine bu şekilde kapatmamız yeterli. Piştiğinde zaten kesinlikle açılma falan olmuyor. Şekli ne kadar güzel görüyorsunuz. Piştikten sonra çok daha belirgin olacak. Hemen sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Kesmiş olduğumuz dilimi ilk olarak parmak uçlarımızla biraz bastırarak açıyoruz. Hemen merdane ile açmayın, şekli bozulmasın. Sonrasında da merdane ile çok hafif üzerine bastırarak hamuru biraz daha açıyorum. Sonrasında da açmış olduğumuz hamurun içerisine ceviz koyuyoruz.
Cevizi de robottan geçirirken çok fazla un ufak yapmamaya özen gösterin. Hafif içerisinde irili ufaklı parçalar olması çok daha lezzetli olacağı anlamına geliyor. Cevizi koyduktan sonra hamuru kapatıyorum ve dediğim gibi çok fazla bastırmanıza gerek yok. Kesinlikle açılmalar olmayacak, şekli bozulmayacak. Hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yapımı da oldukça basit. Herkes kolaylıkla yapabilir. Oklava kullanmayı gerektirmeden kat kat çıtır çıtır baklava yapmak aslında çok da zor değil. Üstelik sonucu da o kadar güzel ki bütün bu emeklere değiyor. Bütün hamurları aynı şekilde hazırlayıp tepsiye yerleştirdim. Şimdi yetmiş beş gram eritmiş olduğum tereyağının üzerine yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Ve bu iki malzemeyi karıştırarak bütün hamurların üzerine gelecek şekilde döküyorum. Bu arada tereyağını erittikten sonra üzerindeki o beyaz köpükleri almayı ihmal etmeyin. Aksi halde baklavanız pişerken üzerinde siyah siyah benekler olacak. Tereyağı ve sıvı yağ karışımını hamurların üzerine gezdirdim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderdim. Yaklaşık otuz beş kırk dakika boyunca pişti. Fırından çıktıktan sonra biraz soğumasını bekleyin. Ilık tatlıya buz gibi şerbetimizi dökeceğiz. Baklavanın katlarını görüyorsunuz. Şekli de o kadar güzel oldu ki şerbetini çektikten sonra hem şekli hem de lezzeti çok daha güzel olacak. Pişmiş olan ve soğumuş olan baklavaları borcama alıyorum. Tabii şu an tamamen soğumadı, biraz ılık. Baklavaları borcama almamın nedeni şerbetinin her yerini eşit şekilde çekmesi. Tepsi biraz geniş olduğu için sadece altına gelecek. Bu şekilde daha küçük bir borcama veya tepsiye alabilirsiniz. Şimdi ılıyan tatlıya buz gibi şerbetimizi döküyoruz. Şerbetin ne kadar kıvamlı olduğunu görüyorsunuz. Baklavalarınızın çıtır çıtır olması için şerbetinizin tam da bu kıvamda olması gerekiyor. Baklavanın şerbetini döktükten sonra en az iki saat boyunca bekletin. Tamamen çeksin şerbetini. Sonrasında da dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Tatlılarımı iki saat boyunca şerbette beklettim. Şimdi üzerine toz fıstık serpiyorum ve sizlere son halini göstermek için sabırsızlanıyorum. Şu anki görüntüleri bile ne kadar güzel olduğunun kanıtı. Bir de içini göstermek istiyorum.
Bıçakla keserken dahi katları ayrılıyor. Gerçekten çok güzel bir tarif. Mutlaka ama mutlaka bu güzel lezzeti deneyin. İçinin güzelliği ortada. Gayet güzel pişmiş, hiçbir hamurlaşma da yok. Katları tek tek sayılıyor gördüğünüz gibi. Çıtırlığı tam yerinde, lezzeti tam yerinde. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Baklavamın bir de yakından son halini göstermek istiyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.